Kadınlar neden makyaj yapar? Kadınlar makyaj yapmanın pek çok sebebi olabilir. Bazı kadınlar makyaj yapmayı keyifli bir aktivite olarak görürken, bazıları da daha güzel görünmek, kendilerine daha fazla güvenmek, dikkat çekmek, özgüvenlerini artırmak, cilt problemlerini örtmek veya kusurlarını gizlemek için makyaj yapabilirler. Birçok kesim bunları bir ihtiyaç olarak görür ve makyaj yapar. Ayrıca makyaj yapmak bazı kadınlar için günlük bir rutin haline gelmiş olabilir ve bu onlara kendilerini daha iyi hissettirir. Makyaj yapmak aynı zamanda özel etkinliklerde veya iş yerinde daha profesyonel bir görünüm elde etmek için de kullanılabilir. Sonuç olarak kadınların makyaj yapma sebepleri kişisel tercihlerine, yaşam tarzlarına ve kültürlerine bağlı olarak değişebilir. Bir kadın ne zaman makyaj yapmaya başlamalı? Bir kadının ne zaman makyaj yapmaya başlaması gerektiği kişisel tercihlerine, yaşına ve kültürel faktörlere bağlıdır. Genellikle ergenlik döneminden sonra, yani on üç on beş yaşları arasında genç kızlar makyaj yapmaya başlarlar. Ancak bir kadının makyaj yapmaya başlaması tamamen kişisel bir tercihtir ve herkes farklı bir zaman tercih edebilir. Bazı kadınlar makyaj yapmaya ilkokul ya da ortaokul çağında başlayabilirlerken, bazıları ise yirmili yaşlarında bile makyaja hiç ilgi duymayabilirler. Önemli olan, bir kadının makyaj yapmaya başlama kararının kendi özgür iradesiyle verilmesi ve kendini iyi hissetmesidir. Ayrıca makyaj yaparken doğru ürünleri seçmek, cildi uygun şekilde temizlemek ve bakım yapmak da önemlidir. Makyaj yapmak zararlı mı? Makyaj yapmak, doğru ürünlerin kullanıldığı ve doğru şekilde uygulandığı sürece zararlı değildir. Ancak, bazı yanlış kullanımlar ve kötü ürün seçimleri cilt problemlerine ve zararlı etkilere neden olabilir. Örneğin, uygun olmayan ürünler cildi tahriş edebilir, sivilce ve diğer cilt sorunlarına neden olabilir. Ayrıca makyaj malzemelerinin eski veya kirli olması da bakteri üremesine ve enfeksiyonlara neden olabilir. Ayrıca bazı kadınlar makyajı çıkarmayı ihmal edebilir veya uygun şekilde temizleyemeyebilirler.
Bu da cildin nefes almasını engelleyebilir, gözeneklerin tıkanmasına neden olabilir ve ciltte daha fazla sorun oluşmasına yol açabilir. Bu nedenle doğru ürünleri seçmek, cilt bakımını ihmal etmemek ve makyajı düzenli olarak çıkarmak önemlidir. Makyaj yapmak cildi zararlı hale getirmez, ancak doğru olmayan uygulama ve temizlik, cilt sorunlarına neden olabilir. Daha fazla bilgiler için sitemizi ziyaret edebilirsiniz.